Sevgili dostum, hadi yola koyulalım. Birlikte peygamberlerimizi tanıyalım.
Masal kuşunun sırtında çıkalım yolculuklara. Bize doğruyu öğreten peygamberleri tanımaya. Masal kuşu anlatır bize geçmişte yaşananları. Öğreniriz biz ondan peygamber hayatlarını.
Taha için masal kuşunun sırtında olmak, rüyalar aleminde yeni bir hikayeye tanıklık etmek demekti. Masal kuşu alçalmaya başladıkça Taha da sabırsızlanıyordu. Yeryüzüne indiklerinde gördüğü şeyler Taha'yı çok şaşırttı. Bunlar heykel mi? Bu heykelleri kıran kim peki? Neden yıkıyor hepsini? Dedi. Masal kuşu, Taha'nın hikayeyi dinlemek için daha fazla bekleyemeyeceğini anlayınca hemen anlatmaya başladı. Bunlara put adı veriliyor dedi. İbrahim peygamberin yaşadığı ülkede insanlar Allah Teala'ya inanmak yerine çamurdan, taştan yaptıkları putlara tapıyorlarmış. Hazreti İbrahim ise çocukken bile bu putlara tapmanın yanlış olduğunu düşünüyor ve bunu diğer insanlara anlatmaya çalışıyormuş. Allah Teala Hazreti İbrahim'i peygamberlikle görevlendirmiş. Hazreti İbrahim doğruyu bulmaları için insanlara yol gösteriyormuş. Allah'ın eşi benzeri olmadığını, yeryüzündeki her şeyden üstün ve güçlü olduğunu anlatıyormuş. Fakat insanlar buna inanmak istemiyormuş. Biz büyüklerimizden öğrendiğimiz şekilde ibadet ederiz, diyorlarmış.
Bir gün İbrahim peygamber ülkenin hükümdarı Nemrud'un yanına gitmiş. Ona Allah Teala'yı anlatmış ve benim Rabbim istediğine hayat verir, istediğine de ölüm verir demiş. Nemrut Hazreti İbrahim'e inanmamış. Üstelik bunu ben de yapabilirim deyip kendini üstün görmüş. İbrahim peygamber, benim Rabbim güneşi doğudan yükseltir. Madem güçlüsün, sen de batıdan doğmasını sağla öyleyse demiş. Nemrut bu işin altından kalkamayacağını biliyormuş. Öfkelenip Hazreti İbrahim'i oradan uzaklaştırmış. Hazreti İbrahim putların hiçbir işe yaramadığını göstermek için kimsenin görmediği bir vakitte gidip hepsini baltayla devirmiş. İçlerinde en büyük olanına ise dokunmamış ve baltayı bu putun üzerine yerleştirmiş. Nemrut ve halkı putlarının yıkıldığını görünce hemen Hazreti İbrahim'in yanına gitmişler. Putlarımızı sen mi yıktın diye sormuşlar. İbrahim peygamber, şu büyük put yapmıştır belki diye karşılık vermiş. Putların böyle bir şey yapamayacağını herkes biliyormuş. Ancak yine de kabul etmek istemiyorlarmış. Hazreti İbrahim, bunlar cansız taş ve tahta parçaları sadece. Nasıl olur da size yardım etmelerini beklersiniz? Diye sormuş. Nemrut, Hazreti İbrahim'in söyledikleri karşısında çaresiz kalıyor ve küçük düşüyormuş. Onu alt edemeyeceğini anlayınca ortadan kaldırmak istemiş. Askerlerine emir vermiş. Büyük bir ateş yakılmış. Bütün insanlar ateşin etrafına toplanıp Hazreti İbrahim'e verilen cezayı izlemeye başlamış. Hazreti İbrahim ise Allah Teala'ya sonsuz güvendiği için hiç korkmuyormuş. Sadece dua ediyor ve Rabbine sığınıyormuş. Alevler iyice yükseldiğinde İbrahim peygamberi ateşin tam ortasına atmışlar. Ancak bir anda mucize gerçekleşmiş ve Allah Teala ateşe, "Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ve zararsız ol" diye emretmiş. Nemrut ve diğer insanların gözleri önünde ateş gül bahçesine dönüşmüş ve Hazreti İbrahim'e zarar vermemiş.
İnsanlar şaşkınlık ve korku içindeymiş. Böyle bir mucizeyi gözleriyle görmelerine rağmen inkar ediyor, bunun bir büyü olduğunu söylüyorlarmış. Hz. İbrahim, Allah Teala'nın emirleri doğrultusunda elinden geleni yapmış. Ancak bir arada yaşadığı bu insanların çoğu inanmamakta ısrar ediyormuş. Hz. İbrahim artık onlarla bir arada yaşamanın bir anlamı olmadığına karar vermiş. İnanan insanlarla beraber hazırlık yapıp Mısır'a doğru göç etmişler. Taha merakla masal kuşunu dinliyordu. Masal kuşu, Hazreti İbrahim'in hikayesi burada bitmiyor. Şimdi başka bir yere gitmemiz lazım, dedi ve Taha'yı sırtına alarak gökyüzüne yükseldi.
Sevgili dostum, hadi yola koyulalım. Birlikte peygamberlerimizi tanıyalım.
Masal kuşunun sırtında çıkalım yolculuklara. Bize doğruyu öğreten peygamberleri tanımaya. Masal kuşu anlatır bize geçmişte yaşananları. Öğreniriz biz ondan peygamber hayatlarını.